Herkese merhabalar. İspanya'da 12 yaşındayken büyük usta normu alan Yağız Kaan Erdoğmuş'un eskilerden güzel bir oyunu göstermek istiyorum. İnsanlar merak ediyor. Büyük usta normu alınca büyük usta mı oluyor? Hayır. İki tane daha norm aldığı zaman 2500'ü geçme şartında yerine getirdiğinden büyük usta olmaya hak kazanacak. Şimdi gelelim oyuna. Rakip İngiliz açılışı oynadı. Merkezden cevap veriyor Yağız Kaan Erdoğmuş. Sağlam bir şekilde merkeze piyonlarını getirdi. Beyazlar rok atıyor, siyah da rok attı ve ikinci filini de çaprazdan geliştirme niyetinde. Ama şimdi siyahlarla Yağız D4 sürerek merkezi işgal ediyor. Kolay bir karar değil çünkü o piyonu oraya sürdüğünüzde elinizde tutabileceğinizden de emin olmalısınız. Beyazlar hemen E3 ile rahatsız etti, tehdit etti piyonu. Neyse ki C piyonu var. D4'lü açılışlarda, D5'li açılışlarda bu C piyonun önemi çoktur. Çünkü burada gördüğünüz gibi E piyonunu destek için kullanmak kolay değil fakat C piyonu genelde önü açıksa, atla kapatılmadıysa merkez mücadelesine destek vermek için hazırdır. Şimdi beyazlar at E5 oynamış. Vezir C7, ver atı. Atı tutmanın yolu F4. Beyazlar da diyor ki bak benim ileride bir atım var, merkezde bir atım var. Yağız hemen o atı sökmek istiyor, çok mantıklı. At B D7, at D3 gidince de şimdi o zor sürüşü yapıyor. E piyonu da merkeze getirdi. Fil B2. Siyahların niyeti merkezi kontrol etmek, beyazların niyeti de o merkezi yıkmaya çalışmak. Bakalım bu iki strateji arasında hangisi galip gelecek? Fil D6, siyahlar yine merkeze yatırım yapıyor. At A3 ile tehdit, at B5 güzel fili almak. Dolayısıyla A6 mantıklı. At C2, beyazlar bakın D4'e ekleniyor atla, fille. Bu arada F ile E5'i yıkmak istiyor. Böylece D piyonu zayıf kalacak. Kale E8'e. Şimdi G4 oynuyor. Kanattan geliyor beyazlar. F4'ten sonra E alır D4 ve beyazlar merkezi yıkmış oldu gerçekten. Fakat Yağız bu varyanta bilerek giriyor. CD4'ten sonra şu anda D4'ün düştüğünü düşünebilirsiniz ama at alır D4'e. Evet, aldı piyonu, at E5 hamlesi çok kuvvetli. Kanattan atağa merkezden cevap gerçekleşiyor. Bakın burada geriye dönmek istiyorum. Beyazlar G4 yapıp kanattan atağa başladığı anda çok isabetli bir şekilde Yağız merkezden operasyon yapıyor. F4'e ED4, CD4'e ne demiştik? At D4 oynarsa At E5 hamlesi güçlü. G4'ü istedi, D3'ü istedi. Atla at alınca file 5'ten sonra şimdi at açmazda ve beyazlar örneğin vezir C2 oynayıp atla kıpırdamak için fili tuttu vezirle. Vezir C2 oynadığı zaman vezir C5 ile başka bir açmazın kurbanı olacak. Vezir D3 oynarsa burada da basitçe G4'ü alır veya kale D8 ile daha mantıklı değil mi? Yüklenir ve kazanır. Peki diğer devam yolu. Burada bu şekilde alınca fil alır D4 yaparsa şimdi at alır G4 hamlesi var. O ne? Boşta değil mi? Evet boşta, fakat buna vezir alır G4 yapınca at E5, ver atı, ver veziri var ve rakibin ayağı fena şekilde kayıyor. Neden mi? Vezir E2 oynarsa da fil G4 geliyor. Oyundakine çok benzer bir devam yolu olacak. Vezir E4'e de at C6, çok detaya girmiyorum çünkü benzerini şimdi göreceğiz. Şimdi burada beyazlar G5 sürüp arzu ettiği gibi atı rahatsız etmiş. At nereye gidecek şimdi? Bakın at G4'e gidiyor. Rakibin üzerine üzerine. At G4 boşta. Evet. Vezir alır G4 hamlesi var. At G4 alınmalı. Çünkü F3, H2 alma fikirleri vesaire. Beyazlar da vezir alır G4 yapıyor. Ne var bakın şimdi at E5. Genç oyuncuların ne kadar iyi hesap yapabileceğine güzel bir örnek bu. Özellikle de Yağız Kaan Erdoğmuş'u çok merak ediyorsunuz. 12 yaşında bu oyuncular nasıl böyle bir anda ortaya çıktı? Özellikle pandemi döneminin ve gelişen teknolojilerin bilgisayar başında eğitim alabilmenin avantajını genç yıldızlar çok çok iyi kullandı. At E5 ile vezir E2 kaçıyor ve şimdi fil G4 gümbür gümbür geliyor. Bu arada beyazlar taş önde. Vezir E4 geldi. Atı tutmak zorunda çünkü vezir. Vezir E4'e at C6 açarak vezire saldırdı. Vezirin gidebileceği yer tek yer D5. F3 oynuyor. Bunun amacı da filin bağlantısını kesmek ve bu çaprazı açmak. Fil F3 yapınca kale F3 yapıyor. Doğrusu fil F3. Bu arada F3 hamlesiyle F3 karesinde doldurduğunu söyleyelim. Burada kale F3 yapmalıymış ama zor bir hamle. Ne yapıyor? Fil F3 geliyor. Normalde akla gelen bu. Fil F3 oynadığı anda şimdi fil E6. Bakın vezirin geri dönüş yolu kapandı. Vezir E4'e gidince şimdi fil alır C4. Tekrar açarak vezire saldırdı. Şimdi vezir F5 tek hamle. Buna daha doğrusu vezir F5 oynarsa da G6 var. Vezir H3'e de fil alır D3 ile kaybeder. Vezir F5 de kurtarmaz. Burada beyazlar vezir E8 yapmış. Bakın vezirin Atı tutarak kaçabileceği bir yer yok. Dolayısıyla vezir E8 oynamış. Kale E8'den sonra da artık siyahlar iyi durumda. Kaç hamlelik bir varyant bakar mısınız? Şimdi burada G5'e at G4 bırakıyor. Alınca açarak saldırı, gelince fil G4 ver veziri, gelince açarak saldırı, tekrar F3 sürüyor. Hesap gücüne bakar mısınız? Alınca fil E6, vezir E4 yapınca fil alır C4 ve kazanca geçiyor. Bunların hepsi net bir şekilde hesaplanmalıydı. Vezir E8, kale E8, BC4'ten sonra beyazlar evet veziri verdim ama buna karşılık kale ve iki hafif alete sahibim diyor. Bakın yine kolay değil fakat fil H2 siyahların hata devam ediyor. Şah H1, vezir G3'ten sonra burada ne yapıyor diyebilirsiniz ama tehdit fil G1. H2'den mat istemek. Mesela A3 yapsın. Fil G1 ve kazanç. H2'den mat istiyor. Kale G1 alınca da vezir H3 mat var. Dolayısıyla beyazlar kale E1 oynayıp E8'i istiyor. Kale alır E1. Kale E1'den sonra vezir F3 şah. Evet işte bu tehdit sayesinde vezir G3 ve fil G1 fikri sayesinde siyahlar kazanıyor. Evet kale E1 oynandı. Tık tık burada F3'ü alıyor H2. Vezir H5 şah. Aşağıdan mat var. Atı alamıyorsunuz dikkat. At boşta ama mat var. Bunları süpürüyor. Vezir çok güçlü. Hava deliği açıldı. Ve bundan sonrası nispeten kolay. Çünkü vezir sağdan soldan saldırıyor. Her şeyi süpürüyor ve burada da artık beyazlar terk etmiş. Fil istekte, daha doğrusu fil düşmüş durumda ancak atı vererek kurtarabilir. Bu da kayıp. Evet, Yağız'dan güzel bir oyun izledik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezsiniz. Sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.